Merhabalar. 5. sınıf destek ve hareket sisteminde kemik ve kemiğin yapısını inceleyeceğiz. Hücre konusundan sonra destek ve hareket sistemi bölümü konuldu. Destek ve hareket sisteminin çok önemli 3 yapısı var. Aslında iskelet sistemi ve kas sisteminden oluşuyor destek ve hareket sistemi. İskelette kemik, kıkırdak, eklemler var. Kasta biliyorsunuz 3 çeşit kas vardı. Kalp kası, düz kas ve çizgili kaslar. Kemikte, şimdi kemiği inceleyecek olursak, kemik biliyorsunuz kalsiyumdan mineralleri depolayan, vücutta mineralleri depolayan, kan hücrelerini üreten ve iskeletle birlikte vücuda şekil veren, vücudun dik durmasını sağlayan, organların tutunma yüzeyi sağlayan organlara ve organları koruyan yapısı var. Şimdi bir kemiği biz ikiye böldürdük. Yaklaşalım. Bir kemik inceleyeceğiz. Bu bir kuzudan alınmış kemik. Bu şekilde duruyordu. Muhtemelen kol kemiği zaten. Şimdi kemikte neler var? Kemiğe yapışmış şekilde bulunan kaslar var. Bakın kaslar lif liftir. Sonra sinirler, tendonlar, eklemleri birbirine bağlayan tendonlar. Şurası yumuşak ve kaygan yapı görüyorsunuz. Bu kıkırdak. Kemikten biraz daha yumuşaktır. Kıkırdaklar eklemlerin bağlanma yeridir. Eklemler kemiklerin bir araya geldiği yerlerdir ve hareketi kolaylaştırırlar. Şurada tendon var. Görüyorsunuz. Çok güçlü bir tendon. Kasları bağlıyor buraya. Bunun ucunda bir kas vardı. Ve kemiğin içerisinde kemik hücrelerinin, kan hücrelerinin üretilmesini sağlayan kemik iliği, sarı kemik iliği var. Kan hücrelerinin üretimini sağlar. Dışı bu şekilde sert, hatta kesici bile olabilir kestiğimiz için. Şurasında kemiği dıştan saran kemik zarı var. Kemik zarı şöyle gösterebilirim. Kemik zarı kemiğin enine büyümesini sağlar. Kıkırdak kemiğin boyuna büyümesini sağlar. Bu şekilde birbirine vurduğumuzda bakın ne kadar sert bir yapı. Üstünde dediğimiz gibi hareketimizi sağlayan kaslar var ve birbirlerine hepsi bağlanmış durumdalar. Bu kemikler bir araya gelerek iskelet sistemimizi oluşturuyorlar. İskelet sistemimizde biliyorsunuz baş, gövde ve üyeler olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Başta kafatasımız var. İçerisinde beyin var, tabii beyni koruyor. Gövdede omurlar, kaburga, göğüs kemikleri.
Leğen kemiği, kalça kemiği var ve üyelerde kol bacak kemikleri, işte pazu, ön dirsek, kaval kemiği, baldır, vücudumuzun en uzun kemiği, uyluk kemiği gibi kemikler var. Kemik yapısı bu şekilde. Bunun videosunu daha önce çekmemiştik. Bununla ilgili bol soru çözerek konuyu daha iyi anlayabilirsiniz. Teşekkürler.